Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle <laughs> beraber. Ablam bu arada benim yeni videomu izliyor şu an. Ee, bugün sizinle beraber midyeli pilav yapacağız ama her şeyden önce saçlarımı toplamam gerekiyor.
Şuraya koy.
İyi de oradan da olmaz. <laughs>
E ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Uzaklaştıramıyor musun çekim açı açısını?
Onu geriden çekmem gerekiyor. O zaman nasıl çıktığını bak. Şimdi öncelikle arkadaşlar midyeleri yıkayacağız. Maalesef. <laughs>
Yok onlar.
Anne sen gözüküyorsun orada.
Sen yanlış yere yattın. Ceyda bence <laughs> Anne sana dedi ki orada yatma diye.
Ya orası orada da açık.
Ceyda.
Öf!
Yıkanacak mı onlar peki?
Ey kokuya bak! Allah kahretmesin.
Onlar,
Oha!
Anne niye oha ha ha diyor?
onlar hazır.
Ay çok kötü.
Bir de pirinç orada yapacağım.
Anne çok kötü kokuyor. Hayır pirinç değil.
Hepsini yapma, yarısını yap.
Yıkamam gerekiyor önce. <laughs>
O, o, o verdiği pirinç için.
Ne?
Pirinç için o kap, ölçü kabı.
Midem kalktı yemin ederim, bu ne koku Allah aşkına. Allah'ım ne yarattın ya? Ö. Gerçekten ö.
Ay Allah.
Ama önce diyor ki hayır ya anne benim kafamı karıştırıyorsun. Tamam ama bu değil. Senin yüzünden kafam karışıyor. Bunlar yıkanmış şekilde mi şu an?
Ya şöyle su şey yap.
E tamam işte anne. Ya ben ama dedim. Neyse.
Şey ister misin?
Ne?
Ee, kevgir.
Bak yine koku geldi. Bu midyeleri bir daha dokunmamak kaydıyla geri kaldırıyorum. Iy, gibi.
Viral olacak, viral.
Buz kayıp mı ne yani?
Aa, izin veriyor.
Gökyüzünde
Bu bıçağı hiç
akşamüstü hayran
Bura nereydi ya? Gittiydik ya.
gülüş
Cemre, bura nere? Ah kolum.
Bu da bakın çek lütfen.
hayran gülüşün sesini kulaklarımda kollarımda sen.
Bu soğanlara çok üzülüyorum. Ah. Bir gözlük olayını denemeliyim galiba.
Yok artık.
Dediklerine göre böyle gözlerin acımıyormuş. Umarım doğrudur.
<laughs> Aa. Yedi sene önce ilk defa Nix'i denize sokmuşuz.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Çekin. İzin veriyor.
Allah'ım. Gözlerim. Fan açsak işe yarar mı ki? Arkadaşlar yemek pişerken size süt reçeli göstermek istiyorum. Çünkü el yapımı. Ablam yaptı ama ben şu an bunun biriktirdiği suyla biraz şey yaptım. Ama tadı çok iyi. Soğanlar dışında iyi gidiyor gibiyiz. <laughs> Gerçekten. Bunlar birazcık şey yaptılar. Üzdüler beni. <laughs>